Efendim şimdi hava durumu diyeceğiz. Meteoroloji uyarıyor. Sıcaklıklar aniden düşüyor. Özellikle bu illerde yaşayanlar aman dikkat. Çünkü hafta sonu sert soğuk ve kar geliyor.
Sizce havalar nasıl? Güzel ama çok soğuk.
Havalar şu anda güzel.
Mevsim adeta düğmeye bastı. Sıcak hava bavulunu toplayıp gidiyor. Yerine üşüten bir misafir geliyor.
Bu sene çok sıcak geçti ya.
Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcak hava dalgası gidiyor. Yerine yurt genelinde etkili olacak soğuk hava dalgası geliyor.
İnşallah gelsin, yağmur yağsın, kar yağsın.
Özellikle Doğu Anadolu'da kar alarmı verildi. Erzurum, Kars ve Ardahan'da hafta sonu kış kapıda.
O zaman oraya gitmem lazım benim.
En kısa zamanda yağmur, kar bol olmasını talep ederim inşallah Allah'tan.
Meteoroloji yetkilileri uyarıyor. Montlar, atkılar, eldivenler yeniden sahneye çıkıyor.
Özellikle pazar gününe aman dikkat, yoğun kar yağışı etkisini gösterecek. Uzmanlarsa hem vatandaşları hem de sürücüleri dikkatli ve tedbirli olması gerektiği konusunda uyarıyor.